Arkadaşlar en güncel ve kazançlı airdroplar için kripto sahasını YouTube'da, Telegram duyuru kanalında, Telegram sohbet grubunda ve Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar, hepinize merhaba. Arbitrade isimli bir arbitraj sistemini sizlere tanıtmış olacağım. Sistem bizlere kısacası Bitcoin'i düşük fiyattan marketlerden alıp yine yüksek fiyattan satarak arkadaşlar bizlere arbitraj işleminden kar sağlamış oluyor. Günde arkadaşlar 6 defaya kadar bu işlemi yapabiliyoruz. Yani 4 saatte bir arkadaşlar sistem bize arbitraj işlemini yaparak Bitcoin üzerinden kar sağlamış oluyor. Yine çekimler de arkadaşlar BTC olarak yapılıyor. Yatırımlar da ister BTC arkadaşlar ister Dogecoin olarak yapabilirsiniz. Bakın ben arkadaşlar sisteme 60 dolarlık bir BTC gönderimi yaptım. Yani 0.0026'lık bir Bitcoin arkadaşlar şu an için hesabımda var. Tabii ki BTC göndermek zorunda değilsiniz. Yalnızca arkadaşlar sizler Dogecoin üzerinden de yatırım yapabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi çekimler arkadaşlar yalnızca Bitcoin ile yapılmış oluyor. Minimum çekim de arkadaşlar zaten düşük, 0.303'lük bir arkadaşlar şu an için kurla yani 7 dolara yakın bir çekim değeri var BTC olarak. İşlemlere başlamadan önce hemen nasıl kaydolacağınızı göstereyim. Açıklama kısmına koyduğum kayıt linkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu üst kısımda name and last name kısmına herhangi bir arkadaşlar nickname, kullanıcı adı vesaire yazabilirsiniz. Yine arkadaşlar buradaki telefon numarası kısmına da yani herhangi bir numara da yazabilirsiniz. Zaten numaraya herhangi bir kod gelmiyor arkadaşlar. Ama mail kısmı önemli. Mailinizi yazın arkadaşlar çünkü bir kod gelecektir. Şifre belirliyorsunuz. Altta onaylıyorsunuz. Ekip kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Maile bir kod gelecektir. Kodu da girdikten sonra hesabınız açılmış olacaktır. Unutmayın arkadaşlar, yatırımlar her zaman için kendi riskiniz dahilinde göze alın. Yatırımı şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Wallet kısmına geliyorum. Alt kısımda şurada Dogecoin vardır. Altta deposit yazar. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar borsaya geçiyorum. Minimum deposit miktarı 15 dolar. Yani siz 16 dolarlık bir Dogecoin alın. Daha sonra buradan çekme kısmına tıklıyoruz. Ağ olarak arkadaşlar Dogecoin'in kendi ağını seçiyoruz. Onayla diyoruz. Zaten ufak bir fee ücreti vardır. Adresi yapıştırıyorum. 16 dolara yakın bir Dogecoin alıyorsunuz. Yazıyorsunuz arkadaşlar ve çekme diyorsunuz. Gerekli onayı verdikten sonra da zaten hızlı bir şekilde hesabınıza yansımış oluyor. Hesabınıza yansıdıktan sonra arkadaşlar onu bizim Bitcoin'e çevirmemiz gerekiyor. Çünkü arbitraj işlemi arkadaşlar yalnızca BTC üzerinden yapılıyor. Ama merak etmeyin, herhangi bir fee almadan site üzerinden bize bunun swap işlemi de arkadaşlar opsiyonu da verilmiş. Bunun için bakın yine aynı kısımdayım. Balans kısmına yazıyorum. Daha sonra bakın şuradaki oka tıklıyoruz. Burada OK diyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir fee almadan site üzerinde arkadaşlar Dogecoin'larınızı BTC çevirmiş oluyorsunuz. Sizler de arkadaşlarınızı davet ederek onların arbitraj işlemlerinden %5'lik arkadaşlar bir kazanç sağlayabilirsiniz. Yine bakın referans kısmında burada linkinizi alıp arkadaşlar davet yapabilirsiniz. Sistemin kendi token'ı da var. Onu da söyleyeyim bakın. Arbitrage isimli arkadaşlar bir token'ı mevcut. Burada MetaMask kısmına tıklarsanız altta size kontrat adresini verecektir. Hatta ben bunu arkadaşlar sizlere BSC Scan üzerinden göstereyim. Binance Smart Chain üzerinde kurulan bir token arkadaşlar. Bakın 10 milyar adet total supply'a sahip. Şu an için 350'ye yakın arkadaşlar bir cüzdana mevcutmuş. 1900 adet de transfer gerçekleşmiş. Yine arkadaşlar sizler de bu şekilde kendi token'ını, arbitrage token'ını arkadaşlar buradan kontrol edebilirsiniz. Support kısmına tıklayarak yine buradan destek kısmına arkadaşlar yardım alabilirsiniz. Yine burada zaten farklı konularla da işte çekim olsun, işte VIP kısma gelim olsun veya deposit gibi arkadaşlar farklı konuları buraya yazmışlar. Social Media Accounts kısmından burada yine arkadaşlar sitenin Telegram, Twitter'ına ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk arbitraj işlemimize başlayalım. Bakın şu ortadaki arkadaşlar butona tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bakın iki adet borsa gösteriyor. Burada altta diğer borsaları da görebilirsiniz. Yani diyor ki arkadaşlar bu borsalardan ben BTC alıyorum diyor. Daha sonra da yüksek fiyattan satıyorum diyor. Your balance kısmında yine sizin kendi depozito miktarınız gözükecektir. Alt kısımda net profit dediği kısımlar arkadaşlar bakın sizin arbitraj işlemini yapmak için ve yüksek kazanç sağlamak için buradaki net profit kısmını arkadaşlar yüksek olduğu zamanda start demeniz lazım. Yani sistemi o şekilde başlatacağız ki arkadaşlar bizim de alacağımız kazanç arkadaşlar yüksek olsun. 145 doları gördüm, başlatıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar arbitraj işlemimiz başladı. Bu yüzdelik dilim %100 olduğu zaman bizim de işlemimiz bitmiş olacaktır. Detaylı bilgi için buradaki yüzdelik kısmına tıklıyorsunuz. Bakın burada hangi marketten aldınız, hangi markete sattınız, elinizdeki bakiye yani depoziteniz ve bütün kazancınıza kadar arkadaşlar hepsini sistem size birebir gösteriyor. Hatta arkadaşlar bakın alt kısımda diyor ki bize saat 00.40'da başlattın, 4.40'da da diyor biteceğini söylüyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar 4 saatte bir sistem arbitraj işlemini sonlandırıyor. Yani 4 saat sonra arkadaşlar biz geleceğiz ve tekrardan yeni bir arbitraj işlemi arkadaşlar açmış olacağız. Bu şekilde arkadaşlar günde maksimum 6 kereye kadar bu işlemi tekrar edebiliyorsunuz. Wallet kısmına da bakın. Şu an bizim bakiyemiz arbitraj işlemine gitti, sıfırlandı. Bakın şu an diyor işlemde olan bakiye. Yine pending profit kısmında arkadaşlar sizlerin alacağınız kardı. Yani arbitraj işlemi bittikten sonra arkadaşlar sizlere ne kadar BTC değerinde bir kar alacağınızı da sistem bu şekilde göstermiş oluyor. İkinci arbitraj işlemimizi de yapmış olduk. Bakın ilkinde arkadaşlar 40 cent kadar bir kazancımız olmuştu. İkincisinde arkadaşlar bakın net profit kısmı daha yüksek olduğu için 55 centlik arkadaşlar bir kazancımız olacak. Ben 60 dolarla işlem yaptım. Yani ben rahatlıkla arkadaşlar günde bunu her 4 saatte bir yapsam 5 ile 6 dolar arası arkadaşlar bir kâra sahip olmuş olacağım. Bakın herhangi bir bakiye gitme gibi bir durumu da yok diğer platformlar gibi. Yani işlemi yapıyorsunuz, anında hesaba geri veriliyor ve direkt arkadaşlar çekim yapabilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama, bakiye tutma gibi arkadaşlar Bir mevzu yok. Arbitraj yaptığınız depozit miktarı ne kadar büyükse sizler de arkadaşlar o kadar yüksek bir kar elde edebilirsiniz. Orada net profit dediği kısım arkadaşlar ne kadar yüksekse karınız da arbitraj işlemi sonunda arkadaşlar o kadar yüksek olacak demektir. 12 saatlik bir arbitraj işleminin sonunda bakın şu an için ben 3 işlem açtım. Üçü de tamamlandı. Bakın ilk işlemden arkadaşlar 40 centlik bir ödeme aldım. Kar aldım. İkinci işlemden 55 cent. Yine arkadaşlar üçüncü işlemden de 55 centlik bir ödeme aldım. Yani sadece arkadaşlar bu 3 işlemden ben 1,5 dolarlık bir kar sağladım. Dediğim gibi bunu günde 6 defaya kadar yapabiliyorsunuz. Yani günlük arkadaşlar 5-6 dolar rahatlıkla kazanç sağlayabileceğiniz bir platform. Ben buraya arkadaşlar 60 dolarla arbitraj işlemini yapmıştım. Ama tabii ki depozit miktarı yani arbitraj miktarı arkadaşlar ne kadar yüksekse kesinlikle kazancınız arkadaşlar o kadar artacaktır. Bir de çekimin nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın şu an hesabımda 0.00264 513 Bitcoin var. Arkadaşlar ben bunun bir yarısını çekeceğim. Hem size çekimin de nasıl işlediğini göstermek için. Wallet kısmına geliyorum. Withdraw yazıyor. Buraya tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar Binance'tan Bitcoin cüzdan adresimi alacağım. Bitcoin'i bulduktan sonra yatırma diyoruz. Ağ olarak da direkt arkadaşlar Bitcoin'in kendi ağını seçtikten sonra onayla diyorum. Adresim bu. Kopyalıyorum. Adres kısmına yapıştırıyorum. Label dediği kısmı herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben direkt Binance yazıyorum. Daha sonra save kısmına tıklıyorum. Şifrenizi giriyorsunuz. Artık çekim adresimiz sisteme tanımlanmış oluyor. Yani sonraki çekimler arkadaşlar yine adresimizi yazmadan sadece arkadaşlar çekim tutarını yazıp çekim yapmış olacağız. Tekrar withdraw diyorum. Bakın altta arkadaşlar Binance BTC biraz önce kaydettiğim adresim burada. Tıklıyorum ok işaretine ve çekim ekranına geldik arkadaşlar. Bakın balans kısmı 0.00264 513 olan benim kendi balansım arkadaşlar. Şimdi burada amount kısmına ne kadar bir BTC çekimi yapmak istediğimi yazacağım. 0.00131 BTC yazdım. Bakın transfer amount kısmında gözüküyor. Arkadaşlar fee olarak da diyor ki bize çekeceğim miktarın %1.3'ünü alırım diyor. Benim yazdığım miktara göre arkadaşlar benden yalnızca 40 centlik bir kesinti yapıyor. Yani oldukça düşük bir fee'si var arkadaşlar. Bakın toplam alacağınız kısım da burada 0.00129 297 BTC diyor. Bu da zaten arkadaşlar 30 dolara tekabül ediyor. Şimdi çekim için send kısmına tıklıyorum. Şifreye giriyorum. Çekim işlemini verdik. Çekim işlemimiz başarıyla borsaya düştü. Bakın şurada arkadaşlar bir saat işareti vardır. Oraya tıklıyorsunuz. 30 dakika içerisinde buradan transfer gerçekleşti. Daha sonra da 5 dakika içerisinde de Binance'e yansımış oldu. Zaten arkadaşlar sitede de çekimler 30 ile 60 dakika arasında transfer edilmiş oluyor. Bakın bu şekilde arkadaşlar yeşil tik alınca zaten transfer onaylanmış demektir. Buradaki arkadaşlar zincir koduna tıklayarak yine TXID'de görebilirsiniz. Yani blockchain üzerinde de arkadaşlar yaptığınız transfer işleminin kaydını size göstermiş oluyor. Hemen Binance'tan da arkadaşlar çekim işlemini göstereyim. Bu da Binance kaydımız. Bakın Çift 0 129 297 miktarında bir Bitcoin çekim yaptık arkadaşlar. 30 dolara tekabül etmiş oluyor. Sistem böyle çalışıyor. Dediğim gibi herhangi bir depozit kilitleme miktarı vesaire yok. Karınızı arkadaşlar 4 saatte bir alıyorsunuz. İstediğiniz zaman da çekiminizi arkadaşlar gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bütün işlemler bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.